Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Sizlerle beraber nasıl ücretsiz yani beleş bir şekilde nasıl film indirilir onu göstereceğim. Nasıl indirildiğini göstermeden önce beni desteklemek için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sitenin linkini açıklama kısmında vereceğim, oradan siz de siteye giriş yapabilirsiniz. Bu sitede Netflix, Exxon, Blue T V filmleri de yayınlanmakta, istediğiniz filmi ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Netflix filmlerine bir bakayım. Bir de Exxen'e bakalım. Hepsine baktık, Blue T V'ye bakmasak olmaz, ona da bir bakalım. Bu arada istediğiniz film türlerini burada bulabilirsiniz. Hangi filmi indirsem karar veremedim, en iyisi en çok izlenenlerdeki Kağıttan Hayatlar filmini indirim. Açılmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar, sağ üstte bu video dosyasını indir diye bir yer geldi, oraya tıklıyoruz, istediğimiz kalitede videoyu indirebiliriz. Gördüğünüz gibi indirmeye başladı arkadaşlar. Arkadaşlar bu programla YouTube'den istediğiniz kişinin videosunu indirebilirsiniz. YouTube'den de gördüğünüz gibi video indirebiliyorsunuz. İnternetim çok hızlı olduğu için hemen indirdi. Şimdi bu programı nasıl kuracağınızı göstereceğim.
Açıklama kısmında bu I D M programının linkini vereceğim. Öncelikle programı indiriyoruz. Arkadaşlar burada yönetici olarak çalıştır deyip her şeyi onaylıyorsunuz. Ben kurduğum için kurmayacağım. Şimdi masa üstüne bir tane kısa yol geliyor, ona sağ tık yapıp dosyaları aç yapıyoruz.